Eğitim setimizin bu videosunda oluşturduğumuz proses içerisinde kaynaklarımızı bağlayacağız. Kaynaklar prosesi gerçekleştirmek ve ürünü iyileştirmek için gerekli olan cihazlardır. Her kaynak türünün çeşitli özellikleri vardır ve belirli işlem için özel olabilir veya farklı proseslerde kullanılabilir. Operasyonlarımızın içerisinde bu operasyonu sağlayacak kaynakları da ekleyebiliriz. Firmamızdaki bir alanı, robotu, çalışanı, konveyör sistemini, tezgahlarımızı, fikstürlerimizi, ölçüm aletlerimizi tanımlayabiliriz. Slide'da bu kaynaklarımızla ilgili ekleyebileceğimiz tüm komutları ve ikonlarını görebilirsiniz. Bir işlem için birincil ve ikincil olarak kaynak tanımlayabiliriz. Görselde bir proses diyagramını görebilirsiniz. Operasyon B için ilk kaynak olarak endüstriyel makine Machine bir olarak tanımlanmış. İkinci kaynaklar olarak da bir operatör ve alet bağlanmış. Bu şekilde operasyon yapacak öncelikli kaynaklarımızı tanımlayabiliriz. Aksiyon barında Tools sekmesine giriş yapıyorum. Tablo seçeneklerinde Items ve Capable Resources seçeneklerinin aktif olduğuna emin olalım. Şimdi M B O M üzerindeki parçalarımı operasyonlara bağlıyorum. Öncelikle housing montajımı sürükleyip Loading Housing operasyonuma sürüklüyorum. Ardından sağ taraftaki üç boyutlu modelim doğrultusunda gerekli parçaları gerekli operasyonlara bağlıyorum. Bolt Cover Kit içerisindeki cıvatalarımı gerekli operasyonlara sürüklüyorum. Prosesler ve operasyonlar bölümüne baktığımda item sütunu içerisinde operasyonlar içerisinde aktardığım parçalarımı görebiliyorum. M B O M oluştururken kullandığımız B I Essentials komutunu da burada kullanarak prosese aktarılmamış parçalarımızı da görebiliriz. Bu parçalarım sarı ikon ile işaretlenmiş durumda. Bu bölümde de gerekli parçaları gerekli operasyonlara tek tek yönlendiriyorum. Son inceleme bölümünü açtım ve burada bir operasyon oluşturmuştuk. Bunun içerisine bir uyarı belgesi ekliyorum. Bu uyarı ile ilgili detayları komut içerisine yazıyorum. Ardından benzer şekilde bir veri toplama planı oluşturuyorum. Plana sağ tıklayarak Edit Plan diyorum. Açılan ekranda sağ üst köşede bir artı ikonu bulunuyor. Buna tıklıyorum. Veri toplama ile ilgili detayları yazıyorum ve onaylıyorum. Araçlara girip B I Essentials'ı kapatıyorum. Şimdi View sekmesi içerisinden M B O M sekmesini kapatıyorum ve kaynaklar bölümünü açıyorum. Authoring bölümünde sağda görülen ikona tıklıyorum ve yeni kaynak yapısı oluşturuyorum. Oluşan alanı düzenliyorum ve yeniden isimlendiriyorum.
Şimdi bu alan içerisinde bulunan kaynaklarımızı tanımlayalım. Create Worker'a tıklıyorum ve isimlendiriyorum. Burada kaynak olarak bir çalışan eklemiş olduk. Ardından bu montaj işlemleri için kullanılabilecek alet edevat eklemesini yapıyorum. Burada gerekliyse detaylı bir isim de yazabiliriz. Ardından Create Robot diyorum ve bir robot kaynağı da ekliyorum. Şimdi oluşturduğum çalışanı yataklama montajı için kullanıyorum. Sürükleyip bırakmam yeterli. Bunu öncelikli kaynak olarak tanımlıyorum. Robotu tutup aynı operasyona sürüklüyorum ve bunu da ikinci kaynak olarak tanımlıyorum. Kaynaklar sütununda bu birincil ve ikincil kaynaklarımızı görebiliriz. Ardından diğer operasyonlar için de tek tek bu kaynakları hızlıca atıyorum. Bu sayede prosesimiz için gerekli kaynaklarımızı görebiliriz. Aksiyon barından View sekmesine geliyorum. Proses akış diyagramını görüntüleyebileceğim ikonuma tıklıyorum. Burada daha öncesinde bahsettiğimiz gibi turuncu bölüm M B O M, sarı bölüm proses ve operasyonlarımızı ve yeşil bölüm ise kaynaklarımızı tanımlamakta. Bu bölümden istersek prosesimizin düzenlemesini de gerçekleştirebiliriz. Sorularınız için iletişim kanallarımızdan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.